Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız, işte Leo'mu aldım. Leo ile beraber biraz gezmeye çıktık bu yola. Böyle dedim ormanların içinde gezeyim. Kuzu göbeği bakayım, ot toplayayım, video çekeyim istedim arkadaşlar. Benimle beraber bu küçük yolculuğuma katılırsanız teşekkür ederim. Arkadaşlarım doğa çok güzel. Böyle doğamız uyandı. Burası göl. Burada daha önceleri mantar toplamıştık. Sonra hiç olmadı, bu sene bir bakayım dedim, var mı yok mu? Evet, harika bir yer burası. Piknik alanı. Ama burada ormanların içinde vardı çok önceleri. İnşallah bu sene de bulurum. Arkadaşlarım burada çürümüş mürver ağacı var. Ve onda kulak mantarları var böyle. Çok var ama susuzluktan pürüşmüşler. Bunlar açıldığı zaman toplarım. Burada hep oluyor zaten. Ee, Yuda'nın kulakları mantarı çok faydalı, şifalı bir mantar. Şekeri düşürüyor, tansiyonu düşürüyor onu yendiği zaman. Çok şifalı arkadaşlar. Uzun ömürlü bir mantar. Yıllardır yaşar hiç ölmeden. Şimdiye kadar yürüdüm. Daha henüz bir kuzu göbeğine rastlamadım arkadaşlar. Böyle ormanların içine doğru bu ince yollardan gitmem lazım. Oralarda bulmuştum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolun kenarında kuzu göbeği buldum. Daha önceki senelerde yoktu. Siyahlarından buldum hem de. Çibis morchel diyorlar buna. Çok harika. İşte gördüğünüz gibi buldum. İşte kuzu göbeği. Üç tane buldum burada. Bakalım başka bulacak mıyım? Beraberce gezelim arkadaşlar. Üstlerini örteyim, hatta bir de şöyle çırpayım. Gördüğünüz gibi çok sevindim. Yalnız olunca da pek şey olmuyor da. Tam yolun üstünde buldum arkadaşlar. O yolların içinde de var aslında. Şimdi bu yola doğru biraz yukarıya doğru yürüyeceğim. Bakalım mantar. Ben daha ta o şey yukarıdan bulmuştum. Ona doğru gideyim. Daha önce buralarda bulmuştum. Henüz büyümemiş. Belki de toplayanlar vardır. Ormanların içi. Ben aramaya devam edeyim. Evet arkadaşlarım, bu otu hep takip ediyoruz. Bu otun bulunduğu yerde mantar da büyüyor. Yani bu otun tam öyle dedim ve gördüm arkadaşlar. Tam ben otu tanıtacaktım. İşte bir tane de yanında mantar büyümüş. Daha küçük. Demek ki burada daha çıkmadı. Bu otların bulunduğu yerde mantar aranabilir gördüğünüz gibi. Bunun e, mantarın bu kuzu göbeğinin toprağını bu ot da seviyor. Bu büyümeyen yerde kuzu göbeği olmuyor. Çünkü aynı toprağı sevdikleri için.
Arkadaşlar bu ota dikkat edelim ararken. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bu güzelim ot zehirli bir ot. İsmini unuttum, yani ismini biliyordum. Bu otun bulunduğu yerde de kuzu göbeği aranabilir. Üç tane ot var bizim takip ettiğimiz. Yaban menekşesi işte burada. Küçücük açılmış. Ve bu ot ve biraz önce gösterdiğim ot nerede var? Tam onların bulunduğu bölgelerde kuzu göbeği büyür. İşte arkadaşlarım gördüğünüz gibi ormanların biraz içine girdim. Kaç tane buldum? Çünkü ben burayı geçen sene de bulmuştum. Ormanların biraz içine yürüdüğüm zaman yerini biliyorum. Böyle bunları bir toplayayım ben önce. Sepetimi almadım tabii ki. Cebimde torba vardı. Köpeğimi gezdirmeye çıktım, bir kontrol edeyim dedim. Ve torbam dolacak arkadaşlar. Ay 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 çok güzel. Ha, çığlık atmalık bir şey de. Bunların üstlerini hep kapatayım. Çünkü bunların dökülen tohumlar kurumasın diye kapatıyoruz. Bu üstleri niye kapatıyoruz? O kökünden çıkmıyor arkadaşlar. Etrafına dökülen tohumlar böyle toprağın altında kalsınlar. Çıkmaya yardımcı olsunlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bak buralarda da var arkadaşlar. Bak hatta bu boynu bükülmüş. Bunun üstüne kapatayım. Böyle. Şu küçük kırılmış. Buradan bir şey geçmiş galiba. Ay, bisikletli geçti. O da gördü benim topladığımı. Böyle şu da var. Yani bu sene çok var arkadaşlar. Çünkü çok yağmur yağdı. Başka göremediklerim var. Çok var. İşte burada güzel mantar toplamak. Burada var. Evet. Aha. Şu var. Evet, üstünü kapat Şerife. Evet arkadaşlar. İşte burada bir tane daha var. Görüyorsunuz böyle nereye? Yani olmayan yerde hiç olmuyor. Olan yerde de böyle çok oluyor işte. Gördüğünüz gibi bir de burada var. Hepsini alayım, zaten çürür. Ha, bir de burada buldum. Kırılmış zaten. İşte böyle üstlerini kapatayım. Üstlerini kapatırsak yine çıkar. Çünkü tohumlar yüzeyde kalırsa uçar gider, çürür. Evet, ormanın içine çıktık. Leo'mla şimdi yürümeye devam ediyoruz. Biraz da yol kenarlarına bakacağız var mı diye. Yol kenarlarına çıkmayı çok seviyorlar arkadaşlar. Bu kuzu göbekleri. Arkadaşlar bu kuzu göbeği çok lezzetli bir mantar. Bunu dolma da yapabilirsiniz. İçini böyle kenardan kesip temizleyip böyle güzel etinen, bulgurundan güzelce doldurulur, pişirilir. Ben yaptım, çok harika oluyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bunun adı Password. Bu da kırmızı olanı. Dibinden yaprakları da büyüyor. Yapraklar da bu şekil. Bu kaldırık otuna çok benziyor. Yaprakları böyle koparttım. Böyle bu da çok güzel. Tadı da güzel. Şifalı. Böyle e, alerjilere iyi oluyor. Bahar nezlesine falan. Bu kırlangıç otu. Yani bu gördüğünüz buraların dolusu. Minzkraut artık hepsi çıktı. Artık tamamen bahar kendini gösterdi. Burada çok var bu ottan. Böyle harika. İşte bu şekil görünüyor arkadaşlar. Ben de mi götürüp yemek yapsam, ne yapsam buna? Evet arkadaşlar, sepetimi almadan çıktım. Burada bulacağımı sanmıyordum. Ama her zaman cebimde böyle bir ekmek poşeti, bir laylon olur. Bir noktadan bu kadar buldum. Bak bir sürü. O kadar yol yürüdüm, hiçbir tane yok. Sadece bir noktadan buldum. Buraya da döktüm böyle. Buraya belki mantar çıkar. Size göstermek için. Evet arkadaşlar.
Beni Leo'yla beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bizi yalnız bırakmadınız. Ve beraber yürüdük. Tek bir noktada mantar buldum. Çok mutluyum. Elim dolu olarak eve gidiyorum şimdi. Teşekkürler arkadaşlar. Bütün ömrünüz sağlıklı, sıhhatli olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi bu mantarlarımı tekrar bu ekmek poşetinin içine doldurayım. Böyle. Çok narinler. Böyle hızlı dokulduğu zaman kırılıyor. İşkembeye benziyor ama tadı çok değişik. Çok değerli bir mantar. Çok lezzetli bir mantar. Öbür mantarlara aşırı benzemez. Çok hoş bir tadı var arkadaşlar. Yani anlatılmaz tadı. Yine yiyenler bilir. Bu bahar gelir gelmez çıkar. Bahar mantarı. Bu e, Mart ve Nisan mantarı arkadaşlar. Mayıs'ta çıkanlar daha değişik. Kanseri yok eden bir mantar. Prostat kanserine çok iyi gelir arkadaşlar. Evet, hoşça kalın.